Farklı bir şey söyleyeceğim. Huve nüktesi var ya, huve nüktesi zamirdir biliyorsunuz. Kul vallahu, Allahu'daki hu bir manası ile başka bir manası benim. Hüviyeti belli olan demek. İmtiyazlaşan demektir. Bir manası huve, hüviyete, hüviyetiyle imtiyazlaşan. Şimdi bu kadar şey tövbeden bahsettik. Abdestten bahsettik. Sonra beşer, insan, Adem ve Adem'den bahsettik. Ta ki şu andaki söyleyeceğimi anlamak için. Daha ilerisi. Sen kendi dilinden anlaman lazım. Sen kendi dilini çözmen lazım. Kendi dilini. Sen sana ne diyor? Sen sana ne diyor? Bazen hüzün, bazen elem, bazen hazlar seninle konuşuyor. Bazen hüzün, bazen haz, bazen merhamet, bazen şefkat. Bilinen lisanlar biraz şefkat gibi. Ama insan kendi dilini bilmiyor. Kendi dilini bilmiyor insan. Hey sen kendi dilini öğren, kendi dilini öğren. Sen kendi dilini çöz. İnsan beşeriyetten insanlığa açılan yoldur. İnsan nedir? Beşeriyetten açılan yoldur. Anadan doğan beşerdir. İnsan olmak için açılandır. Hiç düşündünüz mü? Buluğ çağı ne demektir? Beden ergen olduğu için mi insanlar mesuldur haram helaliyle? Yoksa ruh kemal bulduğu için bedende böyle bir alamet mi gözükmüş? Evet. Sen kendi dilini çöz. Yani hislerinin, fikirlerinin, duygularının, haletlerinin. İdris Nebi hülle biçer, gezer Allah deyü deyü. Daha önce insan çıplak mıydı? Hülle biçer, hal biçer, haletleri giydirir.
Akıl çıplaktır, vurgun yer. Aklın elbisesi ilimdir. Vicdan, kalbin elbisesi eylemdir, zikirdir. Ruhun elbisesi acz ve fakr, noksan ve kusurunu deruhte etmektir. İdris Nebi hülle biçer, libas biçer, hal biçer, halet biçer. Sen kendi dilini çöz. İnsan beşeriyetle açılan bir yolun sürecidir. Açılan yoldur. Şimdi bilinen aşk, hani toplumda bilinen aşk, aslında aşk değil, tutkudur. Bağlanmaktır. Bağdır. Hakikisi ise kendini aşmaktır. Aşkınlık der felsefede. Şu anda sokakta bilinen aşk tutkudur Türkçesiyle, bağdır. Bağlanmaktır, köleleşmektir. Aslı aşk kendini aşmaktır. Kendinden sıyrılmaktır. Kendi lisanını çözersen sen seni okursun. Sen seni okumazsan bu nice okumaktır. Aklınla kendine bakarsan, aklınla kendine bakarsan, ilişki ve çelişkilerinle bilirsin kendini. İlişki, çelişki, iman, küfür, hak, batıl, soğuk, sıcak, beyaz, siyah gibi. Eğer aklınla kendine bakarsan, kendini okumaya çalışırsan, ilişki ve çelişkilerini görürsün. Yani zıtları görürsün içeride. Bu sefer zamanla ve mekanla bilirsin. Oysa biz, şuraya da dikkat edin, biz belirli bir zamanla, belirli bir mekana, belirli sebepleri kullanarak vücuda gelmişiz. Belirli bir mekana, belirli bir zamanda, belirli vasıtaları kullanarak dünyaya geldik. İşte kaç doğumlusun? Nereye doğdun? Van'da doğmuşsun. Anne baban bu. Belirli bir mekana, belirli bir zamanla, belirli bir vasıtalarla Beşer doğmuşuz. Çok garip yani. İnsandan insan doğuyor. Suret bu. Ama mevt ise mekansıza la mekan, la zaman, la mekan, mekansıza, zamansıza, vesilesizliğe donmak, doğmaktır mevt. Doğmaktır oraya. Mevt doğmaktır. Ana babasız. Evet.